Ama beceremedim. Bugüne kısmetmiş. Ergenem, duydum ki yoğun bakımdaymışsın. Hasta yatağında küçülüp kararmışsın. Dermansız hale düşmüşsün Ergenem. Seni sevenlerin yok olmuş etrafından. Terk edilmişsin ölüme. Yaptığın iyiliklerin karşılığı bu mu olmalıydı? İhanete uğradın Ergenem. Zehirlemişler seni cam gibi. Yıllarca direnmişsin acı çekerek. Suyunu içtik, yıkandık sularında. Hamur yaptık, aş kaynattık sularında. Hayat verdin bize, toprağa, böceğe, kuşa. Hayat verdin üç ile Ergenem. Hiç aklına gelir miydi bir gün ihanete uğrayacağın Ergenem? Bir ölüm sessizliği var yatağında. Kader mi dersin? Ey insanoğlu, bu kadar gaddar olma. Öldürme seni yaşatanı. Bırak yaşasın, ona da bir hak tanı. Bir sesler geliyor Ergenem. Yukarıdan bir sesler. Yaşama ümidi var diyorlar. İnşallah bayramda kına misali olmaz. Seni öldürenler yalnız seni değil, bizi de öldürüyor Ergenem.